Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Sizinle bu dersimizde kelime çevirme uygulaması yapacağız. Bunun için öncelikle şurada proje ismime kelime çevirme yazabilirim. Arka planda yıldızları kullanacağım. Dekorlar sekmeme geliyorum. Bir dekor seçe tıklıyorum. Ve buradaki Stars dekorunu ekranıma yüklüyorum. Kedi bu dekora biraz uyumsuz kaldığı için kediyi ekrandan kaldırıyorum. Ve onun yerine bir kukla seçe gelerek Ebi kuklasını ekranıma yüklüyorum. Şöyle Ebi'yi biraz sola doğru çektim. Şimdi istediğim şey şu olacak. Ebi bize programın tanıtımını yapacak. Sağ tarafımızda bir kırmızı bir de mavi butonumuz olacak. Kırmızı butona bastığımızda Türkçe dilinden İngilizce diline çevrilecek. Mavi butona bastığımızda İngilizce dilinden Türkçe diline çeviri yapılacak. Öncelikle bir gelin bize bunları anlatsın. Desin ki yeşil bayrak tıklandığında, biraz büyütelim. Yeşil bayrak tıklandığında görünümden öncelikle bizi selamlasın, merhaba diyebilir. Daha sonrasında bize 2 saniye boyunca desin ki Türkçe, İngilizce çeviri yapmak için kırmızı butona tıklayın desin. Türkçe, İngilizce çeviri yapmak için kırmızı butona tıklayın desin. Daha sonrasında bir de İngilizce, Türkçe çeviri yapmak için mavi butona tıklayın desin. Bunun için de yine aynısını alıyorum. İngilizce, Türkçe çeviri yapmak için mavi butona tıklayın. Peki kırmızı ve mavi butonlarımız nerede? Şimdi onları yapacağız. Şuradaki bir kukla seç butonuna geliyorum, tıklıyorum bir kukla seçe. Ve gördüğünüz şu buton 1'i ekranıma ekliyorum. Bir kukla olarak ekliyorum. Eklendi. Şimdi bu butonumu kırmızıya çevirmem gerekiyor. Bunun için buton 1 seçiliyken kostümlere geliyorum. Ve şuradaki renk bölümünden kırmızı renge doğru sürüklemeyi yapıyorum. Şöyle boş bir yere tıkladım. Şimdi bu kırmızı rengi buradaki kısma aktarmak için ne yapmam gerekiyor? Benim buradaki boya kutusunu seçmem gerekiyor. Daha sonrasında içerisine ve dışarısına bu şekilde kırmızıya boyamam gerekiyor. Kırmızı butondan sonra mavi buton nasıl yapacağız? Kırmızı butona sağa tıklıyorum. Kopyasını çıkart diyorum. Bakın buton 2 geldi. Şimdi bu butonu mavi renge boyayacağım. Doldura geliyorum. Mavi rengi seçip Yine boya kutusu seçiliyken bunu da maviye boyuyorum. Butonlarım üst üste geldi. Şöyle kırmızı butonumu biraz solda, mavi butonumu biraz sağa alabilirim. Evet, taşıma işlemlerimi de yaptım. Şimdi kodlarımıza geçeceğiz. Kodu ilk başta Ebi'ye yazmıştık. Ebi'nin kodlarını bir kontrol edelim. Koda basıyorum yukarıdan. Çeviri yapmak için ne yapılması gerektiğini söylemiş Ebi bize. Şimdi kırmızı kuklamıza geleceğiz. Kırmızı kuklamız bizim Türkçe İngilizce çeviri yapacağımız kuklaymış. Tıklıyorum buna. Buton 1 yazan ismi şuradan silip Türkçe İngilizce olarak düzeltiyorum. Şimdi istiyorum ki bu kuklaya tıklandığında yazılmış olan bir kelimeyi İngilizceye çevirsin. Peki bunu nasıl yapacağız? Olaylar bu kukla tıklandığında ilk başta bize bir kelime sorması lazım. Algılamaya geliyorum. Adın ne diye sor ve bekleyi alıyorum. Ve buraya diyorum ki şöyle yazalım. İngilizceye çevrilmesini istediğin kelimeyi yaz. Bakın bu kuklaya tıkladığımda artık bize bu soruyu soracak. İngilizceye çevrilmesini istediğin kelimeyi yaz diye soracak bize. Ve bizden bir cevap bekleyecek. Biz de aslında işte buradaki cevabımızı alıp onu İngilizceye çevireceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Çeviri için bir eklenti eklememiz gerekiyor Scratch'e. Bunu da şu sol alttaki eklenti ekle bölümünden yapıyorum. Bastım buraya. Çeviriyi kullanıyorum. Evet, çeviri ekranıma geldi. Şimdi bu kodumu şöyle aşağıya doğru bir alıp incelemek istiyorum. Metnini Lehçe diline çevir yazmış. Bu lehçeye tıklayıp bunu İngilizce yapmak istiyorum. Evet, İngilizce diline çevir. Peki neyi İngilizceye çevirecek? Buradan sorulan sorunun cevabını İngilizceye çevirecek. Algılamaya geliyorum. Ve cevap metnini İngilizceye çevir diyorum. Cevap metni neydi buradaki? Pardon, şuna tıklayacaktık. Cevap metni şuraya yazdığımız kullanıcının yazmış olduğu yazıydı cevap. Peki cevap metnini çevirdikten sonra bize bunu söylemesi için ne yapacağız? Ekranda yazması için ne yapacağız? Görünüm 2 saniye boyunca merhaba diye alıyorum. Ve şu kısmı ekranda yazması için buranın içerisine bırakıyorum. Bakın ne yaptık? 2 saniye boyunca cevap metnini İngilizce diline çevir dedik. Bakalım.
Bir merhaba yazalım. Merhaba metnini çevirelim İngilizce. Evet, hello there anında çeviri yapıyor. Bize bunu söylemesini istersek ne yapmamız gerekiyor? Yani bunu telaffuz etmesini istersek ne yapacağız? Bu sefer de metinden sese eklentisini yüklememiz gerekiyor. Yine eklentilere geliyorum ve buradan metinden sese eklentisini alıyorum. Şimdi öncelikle dilimiz İngilizce olduğu için şurada dili Türkçe'ye ayarla kodunu alıp dili İngilizceye ayarla kodunu yapıyorum. Neden yapıyorum bunu? Çünkü telaffuzun İngilizce olması gerekiyor. Peki neyi telaffuz edecek? Bize çevirdiği metni, yani şuradaki hello there yazıyor ya merhaba yazınca, bunu sesli olarak söylemesini istiyorum ben. Konuşu aldım. Bakın metinden sesin içinden konuşu aldım. Ne konuşacak bizle? Ne yazıyorsa onu söyleyecek. O zaman buna sağ tıklayıp kopyasını çıkart diyorum. Ve şöylece bırakıyorum. Şimdi deneyelim. Merhaba yazdım. Hello there yazdı. Ve bunu hello there diyerek telaffuzunu etti. Türkçeden İngilizce çevirimiz bu kadardı. Şimdi geçelim İngilizceden Türkçe çevirimize. Buton 2'ye tıklıyorum. Buton 2'nin ismini İngilizce Türkçe olarak düzeltiyorum. Kodlarımız aynısı olacak. Birebir aynısı. Dolayısıyla bir kere daha yazmakla uğraşmıyorum. Çok kolay bir yöntemi var. Biraz küçülteyim şöyle. Kodlar aynısı olduğu için şu kodu tutup mavi kuklamın üstüne bırakıyorum. Burası kırmızı olan kukla. Geldim mavi kuklaya. Gördüğünüz gibi kodların aynısı var. Sadece biraz yazıları değiştireceğim. Bakın buraya Türkçe'ye çevirmesini istediğiniz kelimeyi yaz diyeceğim. Cevap metnini Türkçe'ye çevir diyeceğim. Türkçe'yi seçecektim. Dili Türkçe'ye ayarlayacağım. Ve cevap metnini şurada yine Türkçe'yi kullanacağım. Gördüğünüz gibi bir buton daha ekleyip Almanca yapmak isterseniz yine aynı şekildeki değişikliği yaparak kendi yazdığınız kelime çevirme uygulamasını bu şekilde zenginleştirebilirsiniz. Şimdi mavi butona basıyorum. Bu sefer hello diyorum. Merhaba yazıyor ve bunu Türkçe olarak da telaffuzunu yapıyor. Kodlarımız çok kısaydı gördüğünüz gibi.
Yeşil bayrağı bastığımızda uygulamamızı görebiliriz. Bir kontrol edelim. Merhaba diyor Ege. Türkçe İngilizce çeviri yapmak için kırmızı butona, İngilizce Türkçe yapmak için mavi butona tıklayın diyor. Yalnız bu yazılar biraz hızlı geçiyor. Bunu yavaşlatmak için de şurada 2 saniye boyunca değil de 4 saniye boyunca yaparsak daha da iyi olacaktır. Merhaba desin. 4 saniye boyunca Türkçe İngilizce çeviri yapmak için kırmızı butonu tıklayın. İngilizce Türkçe çeviri yapmak için mavi butona tıklayın diyor. Gayet güzel. Kırmızı butona bastığımda İngilizce çevirmesini istediğin kelimeyi yaz diyor. Merhaba dünya yazalım. Hello world. Şimdi tam tersini yapalım. Hello world'u buraya yazalım. Selam dünya diyerek çevirimizi yapmış oluyoruz. Şimdi uygulamayı kaydedeceğim ve bu kaydettiğim uygulamayı daha sonra nasıl açacağım bunu göstereceğim size. Dosyaya basarak bilgisayarına kaydet diyorum. Ve kaydetmek istediğim yeri seçeceğim. Masa üstüne kelime çevirme. Zaten kendisi yazılmış. Şurada yazdığımız için düzenlendi, yazıldı orada. Kaydet diyorum. Bakın kaydettiğimizde şurada kelime çevirme uygulamasını görüyorum. İki kere tıkladığımda bunu açmam mümkün değil. Onun da düzenlemesi var. Nasıl açacağımızı göstereceğim fakat şu Scratch'i kapatalım. Ve tekrardan açmak istiyorum Scratch'imi. Dosya bilgisayarından yükle ve kelime çevirmeye tıklayıp aç dediğimde daha önce yapmış olduğum uygulama bu şekilde açılabiliyor. Peki hep böyle Scratch'e mi girmem gerekiyor? Hayır. Kapattım Scratch'i. Bunu iki defa tıklamayıp sağa tıklayıp özelliklerine gireceğim. Özelliklerine girdim. Bakın burada birlikte aç yazıyor. Yanında bilinmeyen uygulama yazıyor. Değiştire basıyorum. Buradan diğer uygulamalara basıyorum. Ve en altta bu kişisel bilgisayarda başka bir uygulama arayına basıyorum. Scratch'imin kurulu olduğu dizini buluyorum. Masa üstünde Scratch'im var mesela benim. Scratch burada çıkmadı. O zaman şuradaki dosya türü bölümü şu anda gözükmüyor. Evet, şurası. Tüm dosyalar yaparsam burada artık Scratch'i bulabilir miyim?
Bulamıyorum. O zaman Scratch'in veya bir saniye tekrardan şuraya değiştir diyelim. Diğer uygulamalar. Bastım şuraya. Masaüstü. Masa üstünde Scratch 3 evet çıktı. Scratch 3 exe aç deyince, uygula tamam deyince şimdi iki defa tıklayarak uygulamamızı açabiliriz. Bu değişikliği bir kere yapmanız yeterli olacaktır. Bundan sonra kaydetmiş olduğumuz bütün uygulamaları bu şekilde iki defa tıklayarak açabilirsiniz. Kelime çevirme uygulamamız bu kadardı. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.